Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 1 Aralık haftası Başak Burçları ve Yükselen Başakları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Başak Burçları ve Yükselen Başaklar, 1 Aralık haftasına başlarken önemli bir gökyüzü olayımız ve yılın son dolunayı gerçekleşiyor. Son dolunay 13 derece İkizler Burcu'nda tam tepe noktanızda 10. evinizde gerçekleşiyor. Yükselen Başaklar. Şimdi bu hafta özellikle son 6 ayın raporu yazılıyor. Hem dolunay hem bitiş, sonlanma, tamamlanma, neticelenme etkisi neyi? Son 6 ayın. Geçmiş 2025 Haziran ayında almış olduğunuz kararlar, yapmış olduğunuz hareketler, olay, konu, durum her neyse, kariyerinizle ilgili, işinizle ilgili, mesleğinizle ilgili, statünüzle ilgili, taşınmalarla ilgili konularda netleşme, sonlanma diyebiliriz. Cuma günü 5 Aralık'taki Dolunay özellikle 10. evde olunca önemli etkiler veriyor. Başak Burçları buradan kare etki alıyor. Tabii tam karşısında da Güneş var. 4. evde ev, aile, yuva konuları, taşınma, yer değişikliği, kariyer hayatınızla ilgili önemli kararlar verebilirsiniz özellikle. Baktığımızda yöneticisi Merkür Akrep Burcu'nda 3. evde. Burada kardeşlerle ilgili yakın çevre, kuzenler, komşular, seyahatler, düşünce, fikirler konusunda artık işe yaramayan düşünceleri, işe yaramayan fikirleri bırakıyoruz ve yeni hani netlik kazanıyoruz, neticelendiriyoruz anlamına geliyor. Özellikle iki fikir, iki duygu ya da iki kişi arasında, iki iş arasında kalmak, bu konularda netlik kazanmak söz konusu olabilir. Yanlış anlaşılmaları dikkat etmek gerekiyor. Merkür Akrep Burcu'nda gizli kalmış, saklı kalmış konuların açığa çıkması. Tabii ki zihinsel anlamda yoğunluk da getiriyor. Dolunay esnasında Mars 4. evinizde, Satürn ve Neptün'le de karesi var. Ev, aile, yuva konuları, oturduğunuz ev, evinizin içi, bu konular gündeme gelecektir. 7. evdeki Satürn karesi var. Eş, partner, ortaklıklarla olan ilgili konular. Sınırlandığınızı düşündüğünüz konular. Size sınır getirilen konular, ortaklıklarla ilgili, ilişkilerle ilgili, evliliğinizle ilgili. Bu durumların açığa çıkması. Burada özellikle Öfke, zorbalığa maruz kalmak, başkalarının baskısı ön plana çıkıyor. Otorite figürlerle kontrolün kaybedilmesi, sert, savunmacı, saldırgan tepkiler vermeye itebilir. Sakin olmak her zaman faydalı. Güç savaşlarından kaçınmak faydalı. Mars-Satürn karesi özellikle direncin dönüşmesi için kullanabilirsiniz. Yani direnç gösterdiğiniz her neyse bunu dönüştürmeye çalışabilirsiniz. Sabır, disipline hareket etmek, disiplinli hareket etmek bu enerjiyi sağlıklı ve verimli kullanmanızı sağlayabilir. İçsel olarak, duygu ve düşünce olarak artık neyin işe yaramadığını biliyorsunuz ve burayı bırakmanız gerekiyor. Dolunay bırakmak anlamına da geliyor. Çok da kolay, çok da rahat bırakabileceğiniz enerjileri Dolunay'da hayatınızdan çıkartabilir, uzaklaştırabilirsiniz. Mars-Neptün karesine baktığımızda aldanmalar, aldatılmalar, ev içi, aile içi, ilişkilerde, ortaklıklarda, evlilikte aldanma, aldatılma özellikle ön plana çıkabilir. Kendini kandırma, kendini kurban gibi hissetme halini artırabilir 7. evde olduğu için. Bunlara dikkat edip bunları kendi kontrolümüzle ya da zihinsel kontrolümüzle ele alabiliriz arkadaşlar. Özellikle büyük kararlar, büyük haberler, geçtiğimiz 6 ay boyunca zihnimizi meşgul eden konular, eğitim, seyahatler, kardeş, akraba ilişkileri artık bir sonuca varabilir. Ama kararınızı netleştirebilirsiniz. Çünkü dolunaylar gizli kalmış, saklı kalmış olayların da açığa çıkması demektir. Bizden saklanan gerçeklerin açığa çıkması demektir. İkizler enerjisi aşırı düşünme verebilir. Zihinsel bir enerji olduğu için yorucu olabilir. Kaygılanma eğilimi artabilir. Düşüncelerinizi biraz yavaşlatmaya ve sadeleştirmeye çalışın. İletişimde netlik kazanmaya çalışın. Hani net olun yani. Ya da karşı tarafla net bir şekilde konuşun. Burada özellikle zihinsel detoks yapmak size iyi gelebilir. Gereksiz bilgileri, eskimiş fikirleri, sizi yoran dedikoduları bırakmak, hayatınızdan temizlemek önemli. Öğrendiklerinizi, bilgi ve becerilerinizi paylaşabilirsiniz. En azından dolunayda size yarayan bir enerji haline getirebilirsiniz. Kısa kaçışlar, özellikle seyahatler, gezmek, dolaşmak zihninizi biraz daha rahatlatabilir. İş ve sağlık alanlarında hareketlilik yaşanabilir. Günlük rutinde yeni düzenlemeler yapmak isteyebilirsiniz sevgili, sevgili Başaklar. Baktığımızda yorucu bir enerji evet ama hani çözülebilir mi? Evet, çözülebilir. Partnerlik, ortaklık, evlilik ilişkilerde yaralarınıza dokunacak sözler, konuşmalar söz konusu olabilir. Burayı biraz daha hani dikkatli kullanmak önemli. Ev, aile, yuva temalarında dönüşüm söz konusu olabilir. Ev düzeni, taşınma, işte ailevi kararlar, eski binaların yıkımı, kentsel dönüşüm, tadilat, tamirat, güçlendirme çalışmaları gibi konularda kararlar alınabilir.
İlişkilerde duygusal sınırların yeniden çizmesi, sınır çizmek çok önemli. Özellikle kuzey ve güney ay düğümünü kareleyen bir dolunay yaşayacağız. Buralarda zaten son bir yıldır, 1,5 yıldır devam eden tutulmaların etkilerini vuruyor. Özellikle ilişkilerimizde duygusal sınırlarımızı koymak, çizmek, bunları yeniden gündeme getirebilir. Değişim, dönüşüm çok fazla olabilir. Uzun vadede tahammül edemediğimiz, işte sınırlarımızı çizemediğimiz olayları, gündemleri tekrar zihinsel olarak bir masaya yatıracağız, söz konusu olabilir. Özellikle bir şeyleri anlamak, işte duyduklarımızı, hissettiklerimizi, öğrendiklerimize kulak vermek, daha hani yüzeysel değil de daha derinleşmek. Çünkü nedir? Yöneticisi Merkür Akrep Burcu'nda, Başak Burcu'nun da yöneticisi. Kafa karışıklığı olduğu için aldığın kararların kalıcı olmasına dikkat et. Kalıcı karar almak istiyorsan ne yapacaksın? Biraz daha vadeyi uzatman gerekiyor. En azından 8 Aralık daha sağlıklı olabilir sizler için sevgili Başak Burçları. Kariyer, statü, toplum önündeki görüntün gündeme gelebilir. İşle ilgili bir karar, değişiklik veya bir haber gelebilir. Aile içerisinde konuşulması gereken bir durum ortaya çıkabilir. Ortaklıklar, anlaşmalar özellikle desteklenen bir zaman dilimi ama dediğim gibi dolunay günü karar vermek zorunda değilsiniz. 8 Aralık'ı değerlendirebilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin sevgili Başak Burçları. İkizler teması vurgu yapacak. Özellikle Başak, Balık ve Yay aksını çalıştıracağı için burada anne baba sağlığı da ön plana çıkabilir. Sizin sağlığınız da ön plana çıkabilir. Sağlığınıza dikkat edin. Çünkü İkizler Burcu karşısı Yay, işte kollar, omuzlar, ciğer, sırt bölgesi, ciğer kısımlarını temsil ediyor. Sağlığınızda da bu alanlara dikkat edin lütfen. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.